Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu kanal hakkında bazı bilgiler vereceğim. Kendisi arkadaşımın kanalıdır.
Merhaba.
Evet. İşte onun. İşte bu aslında bu kanalın yirmi abonesi olacaktı ama arkadaşımın doğum tarihini bir şekilde öğrenmişler ve bu yüzden YouTube kanalını kapatmak zorunda kaldı ve ben de çok üzüldüm.
O yüzden sadece bir abonem var.
Bana gerçekten. Evet, o, o abone de benim.
Ve arkadaşlar şu anda bir videom yükleniyor.
Ve o, ab-, o abone de benim.
Ya Aren'le çektik gene.
Evet ama orada Woozie olarak tanınıyorum çünkü video biraz daha iyi olur ve o videoda hedefimi gerçekleştiriyorum. O da e, halta crucifix yapmak. İşte burada arkadaşım yani işte anını söylemeyeyim işte. Mars Gaming diyeyim. İşte Mars Gaming böyle bu tarz korku oyunları çekmeyi biraz sever, değil mi?
Evet.
İşte bu yüzden ha, açıklamasına girelim. Şimdi bu kanal Mars'ın anısına açılmıştır. Tarih dokuz Mart iki bin on iki'de katıldı.
Ne?
Yuh.
Yuh. Gerçekten.
Gerçekten.
Ben iki bin ama neyse öyle.
Neyse. O yine iki bin bilmem kaçta doğdu işte, ben de bilmiyorum. Ama o doğru değil. İşte neyse. Arkadaşımın lütfen kanalına abone olun. Lütfen. Kanalını kapattıktan sonra çok kötü şeyler geldi başına. Buradan da bu videoya like atmayı, abone olmayı ve o kanalda abone olmayı ve bildirim, ikimize de bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.